Bir bahçıvanın yanında çalışan bir eşek, daima sahibinin kendisini sabahları erken uyandırmasından şikayet edermiş. Bu devamlı şikayetler mukadderatı çok üzülmüş. Eşeğin sahibini değiştirmiş. Eşek o günden itibaren bir dericinin yanında çalışmaya başlamış. Fakat kısa bir süre sonra eşek yine sahibinden şikayet etmeye başlamış. Sırtına yüklenen ıslak derilerin pis kokuları midesini bulandırıyormuş. Bu devamlı şikayetler mukadderatı tekrar üzmüş. Eşeğin sahibini değiştirmiş. Eşek, o günden itibaren bir kömürcünün yanında çalışmaya başlamış. Fakat kısa bir süre sonra eşek yine şikayetlerine başlamış. Artık mukadderatın tahammülü kalmamış. Öfkeli bir sesle, eşeğe, "Durumundan memnun olmayan bir tek sen mi varsın?" diye çıkışmış. "Daima seninle mi meşgul olacağım?" O günden sonra eşek ölünceye kadar kömürcünün yanından ayrılmamış.